Kimin karısı daha çok makyaj yapar?
Tam girmiyor surata onun.
Kimin karısı daha çok alışveriş yapar? Kimin karısı daha çok uykucu?
Kendi sor. Kendi sor.
Kimin karısı daha çok ağlar? Kimin karısı çok trip atar? Kimin karısı daha çok merhametli?
Merhamet yok.
Kimin karısı çok gezmeyi sever? Kimin karısı altını çok sever? Kimin karısı en aksi? Kimin karısı daha çok dağınık? Kimin karısının kavgayı başlatması daha yüksek? Kimin karısının hazırlanması uzun sürer? Kimin karısı daha çok ısrarcı? Kimin karısı daha çok para harcar?
Şurada bir nereye sordun?
Kimin karısı ailesine daha çok düşkün? Kimin karısı daha çok inatçı? Bitti. <laughs>